Merhaba, bugün size mandevilla sarmaşığını anlatmak istiyorum. Meksika, Amerika ve Brezilya'da orijinal olarak yetişen, dış mekanlarda kullanılan şahane bir sarmaşık türü. İyi huylu bir sarmaşık çünkü içinde bulunduğu ortamdaki diğer bitkileri öldürmüyor. Onları boğarak yok etmeye çalışmıyor. Sadece kendi alanını koruyor. O yüzden literatüre iyi huylu sarmaşık olarak geçiyor. Yine orijinal olarak tabii ki bahçelerde kullanılıyor ve duvarları sarmak için özellikle yetiştiriliyor. Fakat iç mekanlarda da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İç mekanlara da rahatça uyum sağlıyor. Herhangi bir güneş alan her odada yetişebilir. Şimdi önce saksıyı anlatayım. Bütün tropikal bitkilerde olduğu gibi, ki bu tropikal bir bitki, tropikal bitkilerde olduğu gibi kesinlikle plastik bir saksı öneriyorum. Plastik saksılar özellikle tropikal bitkiler için gayet kullanışlı ve avantajlı. Saksının altında mutlaka drenaj deliği olması gerekiyor ama ayrıca siz 4 tane de şöyle yanlardan kendiniz delik açarsanız son derece iyi bir sonuç alabilirsiniz. Çünkü bu açtığınız 4 tane delik birçok fayda sağlıyor çiçek açısından. Bir kere toprağın daha rahat havalanmasını sağlıyor. Eğer yanlışlıkla unutup da işte fazla sularsanız daha çabuk kuruyor. İşte içeri daha fazla oksijen giriyor. Mantar oluşumunu engelliyor. Bunun gibi birçok faydası var. O yüzden bu 4 tane deliği kendiniz işte bir çiviyle ya da bir drille açabilirsiniz. Toprak normalde bahçe toprağı kullanılıyor bu sarmaşık çünkü. Ama siz eğer saksıya ekeceksiniz ve içeride yetiştireceksiniz, yine normal bir saksı toprağını organik bir gübreyle karıştırabilirsiniz. Mesela solucan gübresiyle karıştırabilirsiniz. Eğer karıştırırsanız solucan gübresiyle ve içine de birkaç tane solucan koyarsanız birçok şeyi yapmaktan kurtulacaksınız. Özellikle de mandevilla sarmaşığı için size solucan gübresini ve içine de solucan koymanızı şiddetle öneririm. Çünkü bu tarz bitkiler, yani böyle çok hızlı uzayan sarmaşık türleri, hele bir de çiçek açıyorsa kendilerine çok hızlı bir şekilde zararlı böcekleri çekiyorlar.
Şimdi eğer saksınızın içinde solucan varsa tabii ki bu solucan bulunduğu ortamı öncelikle koruyacaktır. Yabancı böceklere gelin hadi siz de benim toprağımdan faydalanın demeyecektir. Eğer yabancı böcekler gelip yaprakları ele geçirseler bile yumurtalarını toprağın üzerine bıraktıklarında solucanlar o yumurtaları yok edeceklerdir. Yani eninde sonunda siz belki de hiç fark etmeden o solucanlar o zararlı böcekleri yok ediyorlardır. Belki de hiç farkında bile değilsiniz. Çünkü bazen arkadaşlar bana soruyorlar işte zararlı böceklerle ilgili ne yapalım diye. Gördüğünüz gibi ben neredeyse hemen hemen her gün bir çiçek anlatıyorum. Her gün bir çekim yapıyorum. Ve bütün çiçeklerimde <clears throat> pardon, bütün çiçeklerimde ortada gördüğünüz gibi hiçbirisinde zararlı bir böcek oluşmuyor. Tabii bunun sebebi ben değilim. Yani ben çok iyi baktığım için olmuyor bunlar. Bunlar solucanlardan ve yaprak temizliğinden oluyor. Yani eğer bu ikisini yerine getirirseniz sizin de hiçbir çiçeğiniz hastalanmayacaktır. Özellikle dediğim gibi mandevilla sarmaşığı için size solucan koymanızı öneririm. Bu solucanlar toprağınızı sadece havalandırmakla kalmayacak, işte organik gübre atmakla kalmayacak. Dediğim gibi aynı zamanda zararlı böceklere karşı da toprağınızı bir polis gibi daima koruyacaklardır. O yüzden solucan gübresi ve solucan gerçekten çok çok faydalı. Bununla ilgili de bir videom var. Eğer bahçeniz varsa ya da büyük bir balkonunuz varsa ya da çok çiçek seviyorsanız kendi solucanlarınızı yetiştirebilirsiniz. Son derece basit bir işlem. Ben öyle solucan gübresi falan satmıyorum ya da solucan da satmıyorum ama sadece köşede işte bir kutu içinde kendi solucanlarımı yetiştiriyorum ve onlar çoğaldıkça toprakların, saksıların içine onları yavaş yavaş koyuyorum. Bütün yaptığım işlem bu. Son derece de basit bir işlem esasında. Hani hiç öyle tiksinilecek bir şey de değil bu arada. Ve tabii ki mandevilla sarmaşığı gübre istiyor. Eğer solucan ve solucan gübresi kullanmazsanız başka tür bir gübre kullanmanız gerekiyor. Özellikle de bahardan itibaren her iki haftada bir gübrelemeniz lazım. Bunun dışında organik gübreler var. Onları satın alabilirsiniz. Ya da işte suya karıştırılan gübreler kullanabilirsiniz. Ama bu tarz gübreler, yani kimyasal gübreler kullandığınız zaman tabii ki toprağınız eskiyor. Yani bunu söylemek istemesem de söylemek zorundayım. Kimyasal bütün gübreler toprağı daha hızlı bir şekilde eskitiyorlar. Bazen işte hep arkadaşlar mesaj çekiyorlar, işte ne yapayım, şöyle mi böyle mi? Aslında birçok problemin sebebi siz değilsiniz. Tabii hepsini yazmak çok çok zor oluyor. O yüzden böyle bir kere de cevap vermek istiyorum. Birçok sorunun kaynağı siz değilsiniz. Hep aslında bu kimyasal maddeler yüzünden oluyor. Şimdi siz toprağa kimyasal madde kattığınız zaman ya da gübrelediğiniz zaman kimyasal bir maddeyle, evet çiçeğiniz bir süre çok güzel açıyor. Çok güzel çiçekler veriyor ama ondan sonra toprağınız çok hızlı bir şekilde eskidiği için içeride kökler kuruyor, çiçek bozuluyor ve siz bambaşka şeyler düşünüyorsunuz. Mesela ilk herkesin aklına gelen şey saksı değişimi.
Yani saksı değişimi kesinlikle çiçeği kurtaran bir şey değil. Ve hatta hep aynı örneği vermeye çalışıyorum, hani daha iyi anlaşılsın diye. Küçük bir çocuğa işte hasta olduğunda büyük bir ev iyileştirir mi? Hayır, ona iyi bir bakım iyileştirir. Çiçekler de aynı çocuklar gibi. O yüzden organik gübreler kullanırsanız ve organik toprak satın alırsanız tabii ki çiçeğiniz çok daha iyi büyüyüp gelişecektir. Bu yani çok artık bunu söylemem gerekiyor. Daha fazla bunu söylemekten imtina etmemeliyim. Dediğim gibi sarmaşık, bu mandevilla sarmaşığı çok hızlı uzayan bir sarmaşık türü. Eğer sizin de boyunu kısaltmak isterseniz, sizinki de çok uzadıysa böyle yukarıdan kesebilirsiniz ve o şekilde boyunu kısaltabilirsiniz. Ya da bazen görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Böyle uzayan bölümünü toprağın içine tekrar dikiyorlar. Hem ikinci bir şekilde tekrar köklenmiş oluyor. Aynı zamanda da çiçeğinizi kesmemiş oluyorsunuz. Çiçeğiniz bozulmuyor ama aynı zamanda da iki çiçek birden oluyor. İleride tabii ayırabilirsiniz çoğaldığında, iyice artık saksıya yetmeyecek olduğunda. Mandevilla sarmaşığının elbette ki güneş ihtiyacı çok fazla diğer türlere göre. Hem sarmaşık olarak uzayıp büyüyor, işte çok fazla yaprak ve gövde uzatıyor. Hem de şöyle gördüğünüz gibi kırmızı çiçekler açıyor. Üç rengi var mandevillanın: beyaz, pembe ve kırmızı. En çok da güneşe bu kırmızı renkte açanlar ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden eğer evdeyse, evin içindeyse mutlaka güneşe çok yakın bir sehpanın üzerine ya da işte cam kenarlarına koyarak yetiştirebilirsiniz. Mutlaka bol güneşe ihtiyacı var. Eğer evin içinde güneş almayan bir köşedeyse maalesef çiçek açmıyorlar. Yine hava şartları eğer uygunsa, yani kıyı şehirlerinde yaşıyorsanız ve yaşadığınız şehir kışın çok soğuk olmuyorsa, kar yağmıyorsa, işte don olmuyorsa ve gece sıcaklıkları da çok fazla düşmüyorsa o zaman bahçeye de ekebilirsiniz. Orada da çok rahatlıkla büyüyebilir. Kış geldiğinde belki o soğuklarda bir süre bozulabilir ama tekrar daha sonraki dönemde canlanabilir. Aynı şekilde evin içinde de bir miktar bozuluyorlar. Ondan sonra tekrar bahar geldiğinde canlanıyorlar. Tabii ki güneş mutlaka olmazsa olmaz bu tarz sarmaşıkların. Gördüğünüz gibi bu şahane çiçekler açabilmesi ve bu tonlarını koruyabilmesi için mutlaka bol güneş ışığına ihtiyacı var. Mandevilla sarmaşığı da bütün tropikal bitkiler gibi aşırı derecede rutubete ihtiyaç duyuyor. Şimdi odayı nemlendirmekte kullanılan bir takım aletler var. Oldukça güzel, son derece profesyonel aletler. Odayı çok güzel bir şekilde aynı derecede hava nemlenmesini sağlıyor. Fakat zannetmeyin ki eğer bu aletiniz varsa yaprak temizliği yapmayacaksınız. Evet, yaprak temizliği yapmanız mutlaka gerekiyor.
Şimdi eğer böyle bir alet aldıysanız evet yapraklarına su püskürtmeniz gerekmiyor. Çünkü otomatikman yapraklar kendi kendine nemleniyorlar. Fakat yaprakların nemlenmesi demek yaprakların kirlenmemesi demek değil. Yapraklar aynı şekilde tozlanıyor ve kirleniyorlar. Eğer yaprakları temizlemezseniz, tozlu ve kirli bırakırsanız yine zararlı böceklerin istilasına uğrayacaktır bu çiçekleriniz. Özellikle de mandevilla gibi uzun sarmaşık türleri. O yüzden ya böyle bir alet alıp yapraklarını pamuk yardımıyla haftada bir ya da 10 günde bir temizleyeceksiniz. Ya da eğer böyle bir aletiniz yoksa, ki ben de kullanmıyorum, böyle bir aletiniz yoksa yapraklarına mutlaka haftada bir ya da 10 günde bir sularken haftada birkaç kez de yaprak temizliği yapmak amacıyla su püskürteceksiniz. Tabii bu su püskürtmeyi ben daha çok tercih ediyorum. Çünkü su püskürttüğünüz zaman hem yapraklar nemlenmiş oluyor, rutubetlenmiş oluyor. Ama aynı zamanda da yaprak temizliği yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda da sulamayı da bir miktar azaltmış oluyorsunuz. Yani çok suladığınız zaman biliyorsunuz işte kökler çürüyor ve bir takım problemler oluşuyor. Bütün bunların önüne geçiyor yapraklara su püskürtmek. Ama yaz geldiğinde eğer yapraklara su püskürtüyorsanız haftada bir ya da iki kez, ki eğer çok sıcaksa havalar 2 kere hatta 3 kere bile püskürtebilirsiniz. Fakat bu zaman ama dediğim gibi yani bu şekilde yaprak püskürtüyorsanız sulamayı birazcık daha detaylı yapmanız gerekiyor. Mesela sulama için işte çiçeğiniz çok fazla büyük değilse musluğun altına götürüp onu şöyle bolca güzelce sulayabilirsiniz. Son derece derin bir sulama yaparsınız. Diğer birkaç günde işte yapraklarına su püskürtebilirsiniz. Çünkü yapraklarına su püskürttüğünüz zaman toprağın üzeri nemleniyor fakat toprağın altı tabii sulanmazsa eğer kuru kalıyor, kuruyor. O yüzden eğer yapraklara su püskürtüyorsanız mutlaka böyle duşun altında ya da musluğun altında güzel ve derin bir sulama da yapmayı da unutmayın. Ayrıca bunu da söyleyeyim. Tabii kışın buna ihtiyaç yok. Bu tabii daha çok yazın. Kışın birazcık daha az sulayabilirsiniz. Ama kışın da yaprak temizliği yapmayı ihmal etmiyoruz. Çünkü yaz kış her taraf tozlanıyor. Yani ikisi birbirinden farklı. Kışın tabii çiçeklerini bitirse de işte yapraklar düşse de yine de aynı şekilde ara ara yaprak temizliği yapmayı lütfen unutmamak gerekiyor. Eğer unutursak işte çiçek hemen zararlı böceklerin istilasına uğruyor. Bu tarz tropikal bitkiler özellikle yağmur suyunu çok seviyorlar. Yağmur suyuyla zaten besleniyorlar orijinal olarak. İşte benim gözümde hep yağmurda, yağmur yağdığı günler böyle dışarı çıkmak bile istemiyorum kaçıracağım diye. Ama dışarıya işte bazı işte kovalar falan koyarsanız yağmur sularını biriktirerek de yapraklarını yağmur suyuyla temizleyebilirsiniz. O zaman da çok güzel büyüyüp gelişiyorlar.
Sanırım mandevilla sarmaşığına ait birçok şey anlattım. Eğer sizin de bu konuda bilgileriniz, tecrübeleriniz varsa lütfen paylaşın. Ya da bu konuyla ilgili düşünceleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Hepimiz için çok faydalı olacaktır. Onun dışında işte bu mandevilla sarmaşığı harikulade bir bitki. Çok güzel büyüyüp gelişiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.